Domateslerde kehribar asidi son zamanlarda tarımda büyük bir ilgi odağı haline gelmiştir. Kehribar asidi, bitkilere doğal bir büyüme düzenleyici sağlayan ve toprakların verimliliğini artıran bir bileşendir. Bu madde, domates bitkilerinin büyümesini destekler, bitkilerin stresle başa çıkmasına yardımcı olur ve meyve verimini artırır. Domates yetiştiriciliği yapan çiftçiler ve bahçeciler, kehribar asidinin kullanımının avantajlarından faydalanmaktadır. Kehribar asidinin kullanımı domates bitkilerinin gelişim dönemlerine bağlı olarak değişiklik gösterir. Genellikle tohum ekimi sırasında veya fidelerin dikiminden sonra toprağa uygulanır. Ayrıca, bitkilerin büyüme döneminde, hasat öncesi veya bitkilerin stres altında olduğu zamanlarda kullanılabilir. Kehribar asidi, bitkilerin kök gelişimini teşvik eder, çiçeklenme ve meyve oluşumunu artırır ve bitkilerin hastalıklarla mücadele etmesine yardımcı olur. Kullanım dozajı, bitki türüne, yaşına ve büyüklüğüne bağlı olarak değişir ve ambalaj üzerinde belirtilen talimatlara uyulmalıdır. Sulama ve seralarda kehribar asidi kullanmak domates yetiştiriciliğinde önemli bir uygulamadır. Kehribar asidi, bitkilerin su alımını artırır ve toprağın nem dengesini korur. Bu nedenle, bitkilerin sulama suyuna kehribar asidi eklemek, domateslerin daha sağlıklı büyümesine ve verimli meyve üretimine katkı sağlar. Seralarda spreyleme yoluyla kehribar asidi uygulaması da yaygın olarak kullanılan bir yöntemdir. Sprey, bitkilerin yapraklarını kaplayarak kehribar asidinin bitkilerin hücrelerine nüfuz etmesini sağlar ve bitki büyümesini teşvik eder. Kehribar asidi nedir? Kehribar asidi, doğal bir bitki büyüme düzenleyicisi olan bir etilen türevidir. Bitkilerin büyümesi, gelişmesi ve meyve verimi üzerinde olumlu etkileri vardır. Domates yetiştiriciliğinde kullanılan kehribar asidi, bitkilerin strese karşı dayanıklılığını artırır ve verimini artırır. Bu bitki büyüme düzenleyici, bitkilere uygulandığında kök gelişimini teşvik eder, bitki büyümesini hızlandırır ve meyve oluşumunu teşvik eder. Ayrıca bitkilerin fotosentez kapasitesini artırarak daha fazla besin üretmelerini sağlar. Kehribar asidi, bitkilerin strese karşı daha dayanıklı hale gelmesini sağlar. Sıcaklık değişiklikleri, kuraklık, tuzluluk gibi stres koşullarında bile bitkilerin büyümesini ve gelişmesini destekler. Bu da domates üretiminde daha sağlıklı bitkilerin yetiştirilmesine yardımcı olur. Kehribar asidi domates yetiştiriciliğinde avantajları nelerdir? Kehribar asidinin domates yetiştiriciliğinde birçok avantajı vardır. İşte bazıları: Birinci verimi artırır. Kehribar asidi, bitkilerin meyve oluşumunu teşvik eder ve meyve sayısını ve boyutunu artırır. Böylece domates verimini artırır. İkinci kök gelişimini teşvik eder. Kehribar asidi, bitkilerin köklerinin daha hızlı büyümesini teşvik eder. Bu da bitkilerin daha sağlam bir temele sahip olmasını sağlar. Üçüncü dayanıklılığı artırır. Kehribar asidi, bitkilerin strese karşı daha dayanıklı hale gelmesini sağlar. Bu da domates bitkilerinin çevresel koşullara daha iyi adapte olmasını sağlar. Dördüncü besin alımını artırır. Kehribar asidi, bitkilerin fotosentez kapasitesini artırır ve daha fazla besin üretmelerini sağlar. Bu da domates bitkilerinin daha fazla besin alarak daha sağlıklı büyümesini sağlar. Beşinci kaliteyi artırır. Kehribar asidi, domateslerin daha lezzetli olmasını sağlar ve meyve olgunluğunu artırır. Bu da tüketiciler için daha çekici ve kaliteli domateslerin elde edilmesini sağlar. Kehribar asidi nasıl kullanılır? Kehribar asidi, domates bitkisinin gelişimini teşvik etmek ve verimini artırmak için kullanılan bir tedavi yöntemidir. Bu asit, bitki büyümesini destekleyen ve hastalıklara karşı koruma sağlayan doğal bir bileşendir. Kehribar asidi kullanarak domateslerinizin daha sağlıklı ve verimli olmasını sağlayabilirsiniz. Domateslerinize kehribar asidi uygulamak için yapmanız gerekenler şunlardır. Adım bir. Kehribar asidini uygun bir şekilde seyreltin. Genellikle su ile seyreltilmesi önerilir. Doğru oranlar için ürünün etiketini okuyun. Adım iki. Kehribar asidi çözeltisini bitkilerin yapraklarına uygulayın. Bunun için bir sprey şişesi veya sulama sistemleri kullanabilirsiniz. Adım üç. Asidi bitkilerin düzenli sulama ve beslenme programına ekleyin. Önerilen dozajı aşmayın ve uygun zamanlarda uygulayın. Adım dört. Uygulamayı düzenli olarak tekrarlayın. Kehribar asidinin etkilerini görmek için düzenli olarak uygulama yapmanız önemlidir. Domateslerinizin daha sağlıklı ve verimli olmasını sağlamak için kehribar asidi kullanabilirsiniz. Ancak, doğru dozajı ve uygulama yöntemini takip etmek önemlidir. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, uzman bir bahçıvana veya tarım uzmanına danışmanız önerilir. Domatesler için kehribar asidi ile sulama teknikleri. Domates bitkileri büyürken, sağlıklı bir şekilde gelişmeleri için doğru sulama tekniklerine ihtiyaç duyarlar. Kehribar asidi, domateslerin sulama işlemi sırasında kullanılan bir katkı maddesidir. Bu bileşik, bitkilere bazı avantajlar sağlayarak verimli bir büyüme ve meyve oluşumu sağlar. Kehribar asidi ile sulama yapmak, bitkilerin topraktan daha fazla su almasını sağlar. Bu durum, bitkilerin su tutma kapasitelerini iyi artırır ve susuzluk stresine karşı daha dirençli olmalarını sağlar. Ayrıca, kehribar asidi bitkinin köklerinin daha iyi besin almasını sağlar ve fotosentez yoluyla enerji üretimini destekler. Domateslerin kehribar asidi ile sulanması için uygun bir dozaj kullanılmalıdır. Genellikle Sulama suyunun her bir dönemde belli bir miktar kehribar asidi ile karıştırılması önerilir. Bu miktar bitki türüne, toprak koşullarına ve yetiştirme alanının özelliklerine bağlı olarak değişebilir. İdeal dozajı belirlemek için bitki uzmanından veya tarım uzmanından tavsiye almak önemlidir. Kehribar asidi ile sulama yaparken, sulama suyunu bitki tabanının etrafına dikkatlice dökmeniz önemlidir. Su ve kehribar asidi karıştığı için, bitki kökleri yeterince besin ve su alacaktır. Sulama işlemi, bitkilerin güneş ışığına maruz kalmadan ve sıcaklık düşmesini önleyerek en iyi sonuçları elde etmek için erken sabah veya geç akşam saatlerinde gerçekleştirilmelidir. Domates bitkilerini kehribar asidi ile sulama, bitkilerin sağlıklı bir şekilde büyümesine ve daha ürün verimli bir şekilde meyve oluşturmasına yardımcı olur. Ancak, bu tekniği uygulamadan önce, bitkilerin ihtiyaçlarını anlamak ve doğru dozajı belirlemek için bir bitki uzmanından tavsiye almak önemlidir. Bu sayede, domateslerinizi en iyi şekilde yetiştirme şansınızı artırabilirsiniz. Domateslerde kehribar asidi sprey uygulamasının faydaları. Kehribar asidi, domates bitkilerinin büyümesini teşvik etmek ve verimliliklerini artırmak için kullanılan etkili bir bitki büyütme hormonudur. Bu asidin sprey uygulaması, domates bitkilerinin gelişimini destekleyerek daha sağlıklı ve daha verimli bir hasat elde etmenizi sağlar. Domateslerde kehribar asidi sprey uygulamasının bazı faydaları şunlardır. bir. Büyüme ve gelişimi teşvik eder. Kehribar asidi, bitkilerin büyümesini hızlandırır ve kök gelişimini teşvik eder. Domates bitkileri daha güçlü ve daha dirençli hale gelir, böylece hastalıklara ve zararlılara karşı daha iyi bir savunma oluşturur. İkinci, verimliliği artırır. Kehribar asidi sprey uygulaması, domates bitkilerinin çiçeklenme ve meyve oluşturma süreçlerini iyileştirir. Bu da daha fazla çiçek, daha fazla meyve ve dolayısıyla daha yüksek bir verim anlamına gelir. Üçüncü, meyvelerin kalitesini yükseltir. Kehribar asidinin sprey uygulaması, domates meyvelerinin olgunlaşma sürecini hızlandırır ve meyvelerin renk, tat ve aroma açısından daha kaliteli olmasını sağlar. Böylece, daha lezzetli ve görsel olarak çekici domatesler elde edersiniz. Dördüncü, stres ve zararlılara karşı koruma sağlar. Kehribar asidi, domates bitkilerinin stres koşullarına daha dayanıklı olmasını sağlar. Özellikle uygun olmayan hava koşulları veya zararlı böceklerle mücadele sırasında bitkilere ek destek sağlar. Domateslerde kehribar asidi sprey uygulaması, bitkilerin büyümesini teşvik eder, verimliliği artırır, meyvelerin kalitesini yükseltir ve bitkileri stres ve zararlılara karşı korur. Bu sayede daha sağlıklı, daha verimli ve daha lezzetli domatesler elde edebilirsiniz. Domateslerde kehribar asidi ile verim artışı. Kehribar asidi, domates tarımında kullanılan bir bitki büyüme düzenleyicisidir. Bu doğal bileşik, domates bitkilerinin büyüme sürecini iyileştirmeye yardımcı olur ve verim artışını destekler. Domatesler için kehribar asidi kullanımının avantajları: bitki gelişimini teşvik eder. Kehribar asidi, domates bitkilerinin kök, gövde ve yapraklarının daha sağlıklı ve güçlü büyümesini sağlar. Fotosentezi artırır. Kehribar asidi, bitkilerin daha fazla güneş enerjisi emmelerine yardımcı olarak fotosentezi iyileştirir. Bu da bitkilerin daha hızlı büyümesini ve daha fazla besin üretmesini sağlar. Meyve oluşumunu teşvik eder. Kehribar asidi, domates bitkilerinin çiçeklenme ve meyve oluşumu süreçlerini destekler. Bu da daha büyük ve daha lezzetli domatesler elde etmenizi sağlar. Hastalıklara karşı direnci artırır. Kehribar asidi, domates bitkilerinin hastalıklarla mücadele etme yeteneklerini güçlendirir ve bitkilerin sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Kehribar asidi nasıl kullanılır? Kehribar asidi, sulama ve sprey uygulamaları yoluyla domates bitkilerine uygulanabilir. Sulama için, uygun dozda kehribar asidi suya karıştırılır ve bitkilere düzenli olarak verilir. Sprey uygulamaları için ise, kehribar asidi suyla karıştırılır ve bitkilerin yapraklarına püskürtülür. Bu yöntemler, bitkilerin daha iyi emilim yapmasını sağlar ve etkili sonuçlar elde etmenize yardımcı olur. Bu nedenle, tohum ekiminden hasada kadar olan süreçte kehribar asidi kullanımı domates üretiminde önemli bir faktördür. Domateslerde kehribar asidi ile sağlıklı ve verimli bir büyüme elde edebilir ve kaliteli ürünler elde edebilirsiniz. on birinci Domatesler için kehribar asidi etkisini artıran öneriler. Domates yetiştiriciliğinde kehribar asidi kullanmanın etkisinin artırılması için aşağıdaki önerileri dikkate alabilirsiniz. Kaliteli kehribar asidi ürünlerini tercih edin. Kaliteli ürünler daha etkili sonuçlar sağlar. Dozaj konusunda üretici firmaların önerilerine uyun. Dozaj, yapılan uygulamaların etkinliğini belirler. Uygulama zamanlaması önemlidir. Kehribar asidini domates bitkisinin gelişim evrelerine göre doğru zamanda uygulayın. Uygulama sıklığını göz önünde bulundurun. Belirli aralıklarla düzenli olarak uygulanması daha iyi sonuçlar verir. Toprak neminin uygun seviyelerde olduğundan emin olun. Kehribar asidi, toprak tarafından emilmek için uygun nem seviyesine ihtiyaç duyar. Uygulama sırasında bitkilere zarar vermemeye özen gösterin. Yapraklara direkt temas etmekten kaçının ve bitkilere zarar verebilecek keskin aletler kullanmaktan kaçının. Sıcak havalarda uygulamaya özen gösterin. Kehribar asidi, yüksek sıcaklıklarda daha iyi emilir ve etkisini arttırır. Sulama yöntemini doğru seçin. Kehribar asidi ile sulama, bitkinin kök sistemine doğrudan etki eder ve daha etkili sonuçlar sağlar. Uygulama sonrası bitkilere yeterli bakımı yapın. Bitkilerin düzenli sulanması ve beslenmesi, kehribar asidinin etkisini arttırır. Bitkilerin genel sağlığına dikkat edin. Kehribar asidi, sağlıklı bitkilerde daha iyi sonuçlar verir. Bu nedenle bitkilerin hastalıklardan korunması ve stres altında olmaması önemlidir. Yukarıdaki önerileri takip ederek, domatesleriniz için kehribar asidinin etkisini maksimize edebilir ve daha sağlıklı ve verimli bitkiler elde edebilirsiniz. Kehribar asidi, domatesler için nasıl kullanılır? Kehribar asidi, domatesler için sulama suyuna eklenerek kullanılır. Genellikle beş litre suya beş ila on mililitre arasında kehribar asidi eklenir. Kehribar asidi, domateslerin verimini arttırır mı? Evet, kehribar asidi kullanımı domateslerin verimini artırabilir. Kehribar asidi, bitkilerin büyümesini teşvik eder ve verimli bir şekilde meyve vermelerine yardımcı olur. Seralarda kehribar asidi kullanımı nasıl yapılır? Seralarda kehribar asidi genellikle sulama suyuna eklenerek kullanılır. Bu şekilde bitkilerin köklerine doğrudan ulaşır ve etkili bir şekilde kullanılır. Sera ortamında genellikle beş litre suya beş ila on mililitre arasında kehribar asidi eklenir. Domatesler için kehribar asidi kullanmanın yan etkileri var mı? Genel olarak kehribar asidi kullanmanın domatesler üzerinde olumsuz yan etkileri bulunmamaktadır. Ancak doğru dozlarda kullanmak önemlidir. Aşırı dozlarda kehribar asidi kullanımı bitkilerin büyümesini olumsuz yönde etkileyebilir. Kehribar asidi kullanımı domateslerin lezzetini etkiler mi? Hayır. Kehribar asidi kullanımı domateslerin lezzetini etkilemez. Ancak doğru dozda kullanmak önemlidir. Aşırı dozlarda kullanıldığında bitkilerin büyümesini ve verimini etkileyebilir.